Siz hiç kendi kendinize konuştuğunuzu fark ettiniz mi? Marketten dönerken, yürüyüş yaparken, ders çalışırken ya da gecenin bir yarısı yatakta dönüp dururken. Hepimiz yapıyoruz bunu. Ama neden? Kimseye göstermediğimiz, kimsenin duymadığı, tamamen bizimle olan bir diyalog neden bu kadar doğal? Psikoloji bunu birkaç katmanda açıklar. Öncelikle iç ses bizim problem çözme mekanizmamızdır. Beynimiz bir problemi çözmeye çalışırken çoğu zaman sessizce kendi kendine sorular sorar, cevaplar üretir. Bu yalnızca mantıklı kararlar vermemizi sağlamaz, aynı zamanda duygusal düzenimizi de korur. Stresliyken kendi kendine konuşmak bir tür içsel rahatlama yöntemidir. Bir bakıma beynimizle yaptığımız mini terapi seansları gibidir. Bilinç sadece çevremizi algılamak değil, kendimizi de algılamaktır. Kendi kendimizle konuşmak, kendi zihnimizi gözlemlemektir. Kierkegaard'ın dediği gibi insan kendi iç dünyasına bakmayı öğrenmedikçe gerçekten özgür olamaz. Bu iç diyalog yalnızlıkla buluştuğunda daha da yoğunlaşır. Yalnız kaldığımız anlarda farkında olmadan kendi değerlerimizi, korkularımızı ve arzularımızı sorgularız. Bu yüzden yalnızlık bazen acı verir ama çoğu zaman kendimizi tanımamız için bir fırsattır. İnsan türü hayatta kalmak için sadece çevresine değil, kendi iç dünyasına da dikkat etmek zorundaydı. Düşünmek, planlamak, karar vermek, tüm bunlar bireysel hayatta kalmanın ve grup içerisinde uyum sağlamanın bir parçasıydı. İç sesimiz geçmiş deneyimlerden ders çıkarıp geleceğe hazır olmamızı sağlar. Psikodinamik bakış açısı ise başka bir gerçekliği gösterir. İçimizde bastırdığımız korkular, öfke ve arzular bazen kendi kendimize konuşmamıza neden olur. Ben bunu yapamam dediğimizde aslında kendi sınırlarımızı test ediyoruz. Acaba haklı mıyım dediğimizde kendi değerlerimizi tartıyoruz. İç diyalog hem kendimize hem de başkalarına karşı sorumluluklarımızı anlamamıza yardımcı olur. Ve belki de en ilginç kısmı bu sessiz konuşmalar ilişkilerimize de yansır. Kendi kendine sorular sormayı öğrenen insanlar başkalarının bakış açılarını daha iyi anlar. Empatik ve farkındalık çoğu zaman kendi iç diyaloglarımızdan doğar. Yani biz kendi kendimize konuşarak aslında başkalarıyla daha derin ve anlamlı bir bağ kurmanın yolunu buluruz. Sonuç olarak kendi kendimizle konuşmak bir çılgınlık değil, bir gerekliliktir. Hem beynimiz için bir araç, hem ruhumuz için bir ayna. Ve ne kadar garip görünse de her sessiz monolog aslında bizi biraz daha insan yapar.